Türkiye'nin, hatta dünyanın gündemine oturmuştu.
Evet. Evet.
Ve Emrullah Erdinç bu konuya çok yakın. O yüzden de tam denk gelmiş oluyor.
Evet.
Evet.
Bakın hangi çocuğumuza, hangi öldürülen çocuğumuza ne şarkı ve ne yazılmış ve neyi okumak istemiş. Verelim mi? Nasıl yapalım?
Vallahi e, verelim gelsin.
He? Ne diyorsun?
Veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz.
He? Verelim mi?
Aha, veriyoruz.
Daha fazla bekletmeyelim ya.
Evet, bir gelsin bakalım Güllü'nün son isteği.
Güllü'nün işi gücü bırakıp iki Ekim tarihine, yani önümüzdeki Perşembe gününe yetiştirmeye çalıştığı ve çok gizli yürüttüğü şarkı projesinin detaylarına sadece Beyaz Magazin ulaştı. Güllü ömrü yetseydi iki Ekim'de görülecek olan Mattia Ahmet Minguzzi davasından önce Ahmet için yazdığı şarkıyı yetiştirmek istiyor ve yardımcısına da detayları şu şekilde aktarıyordu.
M S G'de lütfen kaydettir. Ekim'in ikisinde e, bu rahmetli ölen çocuk Ahmet. Onun mahkemesi var. Mahkemeye kadar bu şarkı yetişmeli. Sen ne kadar hızlı davranırsan ben de burada hızlı davranacağım. Kız sen bana muvaffakatnameyi at, Suat'a yaptıracağım. Allah versin bak. Anneciğime kavuşmak nasip olmasın. Suat yapacak. Altta zaten yazacak Suat Aydoğan diye. Sen yeter ki muvaffakatnameyi at bana. Bir de bu şarkıdan kimseye bahsetme, paylaşma bacı. Aşkım bunun hemen bana muvaffakatnamesini yolla. Ben bunu hemen sıraya koyuyorum. Bak kaç tane şarkı var ama bunu çıkartacağım. Hadi kuzum benim.
İşte Güllü'nün en büyük isteği olan ve iki Ekim'e yetiştirmeye çabaladığı Mattia Ahmet Minguzzi için hazırladığı o şarkı.
Ah çocuk, sana nasıl kıydılar? Yaz günü kara kış yaşattılar. O kara gözlerine bakamadılar. Bir yudum sevgi çok gördüler. Oyuncağın kaldı köşe başında. Düşlerin yarım bir masal içinde. Sokaklar suskun, gece karanlık. Sesini duyan yok mu? Neredesin sen? Ah çocuk, sana nasıl kıydılar? Yaz günü kara Kış yaşattılar. O kara gözlerine bakamadılar. Bir yudum sevgi çok gördüler.